Babalar sözünü tutar.
Apo.
Hasımlar lafını yutar.
<laughs>
Söylesene oğlum.
Aynı şeyi diyor.
Lan hani devamını söyleyecektin.
Geri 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 kalanı da neydi?
Oğlum ya.
Bizimle oynamak kumar ha.
Ya bekle, blok
Bizimle oynamak kumar diyeceksin abi.
On üç M B.
Oğlum ha Hako diyecek, Hako demesini bekliyor.
O, abi birisi arkadan.
Dedi Hako dedi.
İkinci de yine hepsini diyor.
He, bir daha mı Hako diyormuşuz?
Evet.
Tüh.
Gene gitti ya. Herkese merhaba. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir rank maçıyla beraberiz. Kanal oynuyoruz. Yanımda e, Quarterner, Shoxel, Bodolf ve Eymen var. En son Oregon'da garip bir maç attıydık ama güzel geçtiydi. Bir sıkıntı sorun olmadı. Muhtemelen Cooper bir ya da ikiyiz diye tahmin ediyorum. <clears throat> Belki bronz bile olmuşuzdur. Saatte da canım chatim sizlerle beraber olacak. Ares'cim on üçüncü ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum. on üç aydır abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Abi çok güzel bir espri geldi aklıma da mideniz bulanır ya.
Ne olur?
Mideniz bulanır.
Tel varsa red'e koysanıza bir tane ya red'e.
Tamam boş ver o zaman.
Red'e tel, red'e tel, red'e tel.
Atarım.
Değil mi?
Deploying my trump card. Activating camera.
Kendim. İyiyim ya, sen nasılsın? Bak iyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Adam girmiş. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Printer printer.
Trap'im
Hile hile hile.
Hile mi?
Aa.
Nasıl? Eren vurdu.
He.
Oğlum Eren mi hile açtı?
Emre deyince inanamıyorum ya ben.
Oğlum adamın skopu sallanıyor la.
Ha. Tamam.
Niye?
Hep diyorsun ya.
Cemre geldi. Cemre
<laughs>
Bilgisayar ışıdan geldi mantığa bak.
yüz otuz beş pingi var.
Vurdu. Ama safe'im. Çatıdan vurdu. Kaldırabilirsiniz.
Kapıyı bekliyorum, sen kaldırsana. Ha, main stairs var.
Temizmiş.
Flores var. Nice.
Sol taraf.
Fuck. Red Red mi attı lan o neydi?
Köprü mü girdi?
Geldi Flores. Yana öldü.
Köprü gelemez ya, trap'im var.
Found a bomb. You must defend it.
Ya gelir de trap'im var ya.
Köprü.
Köprü duyuyorum. Tam diğeri de bridge önü. Yani belki o da dönmüştür ama.
Köprü var bir tane.
Tekrar bridge geliyor. Geldi.
Of.
Oo. O da mı oradaymış lan?
Aha, o da dönmüş.
Dönmüş o da.
<laughs> Ağzım gitmiş ses paneline beklemiş ya. Aa, Kudos takip etmiş. Kudos, welcome mate. Thanks for follow.
Welcome mate.
Kudos'u biliyorsunuz mu?
Evet evet.
Yok.
Yok.
Ben de bilmiyorum.
Bu e, bütün Rainbow'un lore'unu anlatıyor. Baya baya güzel anlatıyor bu arada.
Oha. Dora Stratera.
Aynen onun gibi.
<laughs>
Sen karıştırıyorsun abi.
<laughs> Aynen onun gibi. Bu maç win. Aynı yerden geri bağlanıyor Poyraz baş sitesinden de ne? Apollo Deus için bir reembey High alabilir miyiz? Kendisi ilk defa abone olmuş, yabancılık çekmesin. Mesut abi hoş geldin. Nasılsın? Aleykümselam. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler Apolius, abone olup destek olduğun için. Eren hayırlı olsun. reembey High. reembey bye. Das das das. Şoksal'ı nereye şikayet edebilirim?
Abi çok sağ niye şikayet ediyorsunuz? Ben çok seviyorum.
Hiç düzeldi evet. Akif hoş geldin aleykümselam.
<chuckles> Emre tam girememişsin.
<laughs> Drone var ya.
<chuckles> He.
Bak. Adam yanından geçti buraya geçip. Lan.
Lan.
Küçük dostunu kırmam lazım. Yapacak bir şey yok.
Sen.
Oha adam nereden tutuyor lan? Adam base'den mi bekliyor he?
Adam base'den drone attı bir de.
Onlardan bakmayın.
Aldım drone'u. Neyse ben altı sıfıra kaçarım.
Hala Florus atıyor.
Acaba oradaki Legion traplerimi aldı mı ya?
Aa, peki mesela beş tane trap aynı anda yerse hepsini damage'ini yiyor mu?
Yiyor.
Üstü drone'luyorlar.
Oğlum bu nasıl gitti?
O eş charge'ı nereye gitti?
Ne yap şey ya, bug var ya, bug'ın şey bridge'in üstüne atınca arkada arkasına geçiyor.
Ha, öyle bir şey mi var?
Hmm. Arası hatta patlamıyor direkt bridge.
Her, her, her bug'ı da biliyor ne iyi ben.
Vallahi hemen gerçekten.
Abi yok ya, hayatımda hiç glitch yapmadım. Bak tek yaptığım glitch de bile bu karakter kopyalama gelmişti, onu yapmıştık. O da arkadaşımın zoruyla. Onlara jager himself'e çıktık. İki tane kapkan atmıştık aynı kapıya.
Ha. Eş öldü.
Hadi be, bir girmedi resepsiyondan.
Hı.
Şurada.
Main stair.
Main stairs.
Main Ah nasıl vurdu oğlum beni?
Arkan gelecek Batov.
Nasıl yani?
Stairs.
Main stair vardı.
Nomad öldü.
Oğlum
Resepsiyonda ya, resepsiyon dışında.
Ee, e, Vardın kim abi? <laughs>
Hayır, ne resepsiyon?
Ne oldu abi?
Yellow. Yellow adam, yellow.
Şurada Rembe şurada.
Camda. Camda camda. Hadi Şoksal.
Helal.
Helal.
<laughs> Ne oldu ki abi?
Bu da.
Nerede kalmıştık?
Ubisoft'un sitesine bağlanan hesaplar kısmında Steam çıkmıyor. Vallahi Poyraz çıkması lazım, bilmiyorum. Steam'i niye bağlamaya çalışıyorsun ki sen? Oyunu nereden aldın? Charm güzelmiş, yeni gördüm.
Oyunu nereden aldı? Direkt Ubisoft'u bağlaması gerekmiyor mu zaten? Oyunu nereden alırsa alsın Ubisoft'u bağlaması lazım.
Banggood'dan almış oyunu.
Bağlantısını sökmüş Eymen'cim, sakin ol. <laughs> Abi nasıl olur?
Ha.
Nasıl bağlantıyı söker? <laughs>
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 Eyvallah, hepimiz hayırlı olsun. Mesela beşli Gu kulesi yakalansa rakip beş tane mi Gu çıkarmak? Hayır, bir tane Gu çıkarıyor ama beşinin de damage'ini aynı anda yiyor. İlk damage'ini. Saki hoş geldin.
beş tane Garza'da round biter.
<laughs> Yani dokuzuncu ayın kutlu olsun. Yeni Beren hayırlı olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. dokuz aydır abone olup destek olduğun için.
Oyunum dondu.
Değil mi?
Ben dondurdum.
O, oyunum dondu.
Genç yetenek ya.
Ya.
Kanı hızlı kaynıyor.
Geldi.
Bir laf kap.
Mesajlı arkadaşım çekelim mi?
Sifona patlatacağım seni.
Oğlum oyunum dondu ya.
Abi siz beni bir de R P yapıyorken göreceksiniz.
Nereye pesin?
G T A'da normal.
Aa, Kudos abone oldu. Kutlayalım. Charm time. Thank you Kudos. Thank you so much. Uh, subscribe. Guys, can you use the reembey high? Thank you Kudos. Welcome and use the subscribe. I love you so much Kudos. I hope one day uh, we will use the your charm. Thank you. <clears throat>
Oha ne oluyor lan? F P S'im yüz.
Benim de öyle.
Harbi mi?
Tüm maç öyleydi aynen.
Ah lan. Üzücü.
Benim de öyle. Direkt map
yüz yirmi attım.
Bu'ya bastı bir yerde.
bug'lı galiba.
Şu an yüz elli benim.
Bende bir sıkıntı yok.
Benim de yüz elli.
Bir oyunu restleriz olmalı. Selamlar. Hoş geldin kral. Nasılsın Melbourne? Köprüde basmış olabilir bu arada Gu'ya. Eski köprü.
Yo.
Adam outside. Twitch. Şunu abi ne olur vursanıza ya.
Ya. Şanslı ya. Bir mermisi kaldı.
Allah.
Bir mermisiyle vurdu beni.
Ah neydi bak. Seyir.
Of. Zıbam bak abi.
Main seyir değil mi bu?
ReemBey bundan bahsediyorum. Zıbam zıbam diye vuruyorsun.
<laughs> Sakin.
E, Green'den çıktı yukarı. Sledge üstte.
Aa, bak. Helal.
Nice.
Çık, çıksana main şeyden, Green'den.
Shotgun mı adam?
Evet, shotgun.
Hmm. Dışarı çıktı.
Festival oluyor, sanatçılar geliyor, kalabalık oluyor, yoruldum eve döndüm. İyi dinlenmeler kral.
C dört değil mi?
Nereye atladı lan o orada değilse?
En alttan mı girecekler?
Yo, oraya atladı, orada bir yerde. Nice.
Nice.
<clears throat> Shotgun evet, O P bir tık ya chat.
O C sandı herhalde Sledge, anlamadım ki.
Ünlem rank. <laughs> Güçlü güçlü de o kadar da değil yani, o, o da biraz abartıyor. Bir Kali gameplay gelir mi chat? İster misiniz?
Kalir'de sana Ahmet alıyorum ben.
Kali alayım abi. Peki niye bunda sadece attachment skin'i olarak bu var? Son güne özel İbrahim Tatlıses'i getirmişler. Adam oturmuş şarkıyı yanındaki eleman söylemiş. İşler kral. Mesut abim teşekkür ediyorum Yağız'ın üçüncü ayını kutladığın için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Yağız senden öyle bir şey mi istedi? Ha, iyi bir şeysin. Bir an dedim, korktum.
Ee, benim bu maçtan sonra çıkmam gerekiyor.
Ne oldu?
Aşağı inmem lazım.
Eren de solo exit.
Şeyi unuttum.
Sağlıklı yaşa, güzel yaşa.
Çok yaşa.
Beraber.
Tamamdır Mesut abim. Mehmet hoş geldin, iyiyim, sen nasılsın?
Reembey sana bir şey soracağım.
Sor güzel kardeşim.
Bu yemekte şey yayında yaptığın yemek nasıl, tarifi neydi? Yarın yapacağım direkt.
Dört yumurta, yulaf. Yulafı rendeliyorsun.
Tamam.
İçine biraz kaşar atıyorsun. Biraz e, istersen salam da atabilirsin.
Tamam.
O gün biz ekmek yok diye bunu ekmek olarak kullandık.
Biliyorum biliyorum.
Arasına istediğin her şeyi koyabilirsin. Sucuk olur, salam olur.
Vay be, Reembey milyonlar ekmek.
Kapı açık.
Abi bim sucuğu yedi o gün, bim sucuğu.
Benim sucuğu bir tık sıkıntı ya.
Oğlum benim F P S'ine yüz otuz.
Açık bak burası.
Bu ne?
Orada birinin kalması lazım. Ben bir içi açamayacağım. Runout'u tutmanız lazım.
Abi Mira setup'ı atmışlar ya. My bad beyler. Keşke size gelseydim, özür dilerim.
Oğlum iki
Ben de gidiyorum.
Runout'u tutmanız lazım.
Halledersiniz siz, güveniyorum.
Gel gel geç geç.
Bir tık o Mira setup'ı bizi yok etti ya.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Reembey sana Runout kemik koydum.
Bırak bırak. Bunlar atmaz Ronald. Mira ile bir kişi içerideydi gördüğümde. Main stairs var,
Upgrade.
Red Stair var.
top red var. Aa geldi geldi. Arkanız geliyor bir tane Solis.
Ronald mı atacak?
Aha, çıkar mı bilmiyorum.
Red'i aldım.
Eren dönecek, so önüne gelecek biri.
Bu ne abi?
Alttan Eren. Söyledim ama.
Alt. Hiç ses gelmedi.
Solis mi o?
Red red.
Shift atmış.
Oh! Çıkışa bak.
One friendly operator remaining.
O kadar hızlı geleceğini düşünmedim.
Ne oldu?
Bundan
Çok
Peki abi.
Op four friendly.
çok hızlı pik attı.
Bir tık sıkıntı oldu. Yulafı nasıl rendeliyorum? Ay, yanlış mı anlattım şey ya? Hani bir tane makine var ya. Diye, ha blend ediyoruz kral.
Blender.
Yulaf e, daha da böyle hani şey olsun diye, toz gibi olsun diye.
Un gibi.
Un kıvamı.
Aynen öyle. Şey olduğunda çünkü kalın olduğunda boğazdan geçmiyor, tat vermiyor. Öyle olunca e, nasıl desem yumurtada, evet yumurtada
Fazla kalın zararlı abi.
Evet, fazla kalın zararlı.
falan güzel oluyor. Aynen makineden geçiriyorum. Kalın olması bir tık evet yorucu oluyor.
Niye sırıtıyorsun abi?
<laughs> Nasıl yani? Tarifimi verirken mutlu oldum güzel kardeşim sadece. Ne demek istediğini anlayamadım. <laughs> Sırıtıyorsun abi. Bu Partner'ı kime şikayet edebilirim acaba?
We need to locate a bomb.
Abi sen tüm takımı şikayet et bence direkt.
<laughs> Dur, çayko olacağım. Bu maç bittikten sonra direkt başlatmayacağım bu arada. Biraz mola verelim o zaman. Devam edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Onu konuşuruz.
O bayıldı.
Ee, bakalım chat.
Çoksun sen hasta mısın?
Benim ben.
Insertion in ten seconds.
Ben çekmiyorum ki burada.
Eren ya o.
Ben çektim.
Ha.
Five seconds before insertion.
Eren kronik hasta.
Ne Eren neyin var?
<laughs> Evet.
Ben Zaha'yım abi.
Bomb must be located.
O ne lan?
<laughs> Zaha hastalığına yat- yakalanmış. Bilmiyor musun abi?
O ne bilmiyorum, ilk defa duyuyorum.
Zaha ne ya?
Bende de Ziyech hastalığı var.
Ne hastalığı?
Allah Allah.
Ziyech.
Kim bilir ney.
Kim bilir ne ne anlatıyor değil mi?
Bilmediğimiz neler var.
E, Pulse var.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured. You have located a bomb.
Benim burada Fenrir var ha.
Info var mı ya bana verilebilecek?
Bathroom vardı.
Aa kapıda kapıda.
Harry Potter vardı bir tane.
Tam last orada. Helal be.
Bir tane Rome var büyük ihtimalle. Solis. Flank atar bir yerden.
Kapadım flankleri, gel kur. Gel kur, kapadım kapadım çabuk.
A C S Cam var. A C S, A C S. Ya üstte hatch. Hatch'te hatch'te.
Tamam içeri
Ken var mı?
Bak orada.
içeri kuramaz mısın?
Öldü.
Bendeymiş lan Diffuser.
Bu da yellow gelir ya herhalde.
Helal. Ben
Eyvallah.
Four eliminated.
oynayamadım bu round.
yüz, yüz F P S'e düştü oğlum, ne oluyor?
Güzel roundtu ya. Tatlıydı.
<laughs> Emre ya.
<laughs> Sushi tamam abi.
<laughs>
Re reklam yapıyor şu an böyle işte.
Arkadaşlar elinize sağlık. <laughs> Twitch T V Quarterner.
Ben de abi.
Twitch T V.
Sofesteyim.
Canım YouTube'um. Canım chatim. Güzel bir kanal maçında geride bıraktık. Muhtemelen rankımız şu anda bronz beş olmuştur diye tahmin ediyorum. Bakalım diğer maçlarda bronzdan <laughs> çıkabilecek miyiz? Ve bunu çıktığımızı artık Ubisoft gösterecek mi, hep beraber göreceğiz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.